Kıymetli arkadaşlar, selamünaleyküm. Çok güzel bir ortamda sizlerle birlikteyiz. Videomuza öncelikle sevindirici bir haberle başlayalım. Netflix'ten çocuk istismarını özendiren Cuties filmi yani Minnoşlar filmi kaldırıldı. RTÜK'ü bu sorumlu davranışından dolayı tebrik ediyoruz. Zira artık bu tip bizim ahlakımıza zarar verici olan şeyler denetlenmeli, daha sıkı denetlenmeli ve kaldırılmalı. Artık ilgili kurumlar vazifelerini, görevlerini yaparak bu tip problemlere, sıkıntılara asla fırsat vermemeli. Bu haberi bu vesileyle kıymetli buluyoruz ve sevindirici bir haber olarak buluyoruz ve sizlere sunuyoruz. Bir diğer konu, biliyorsunuz birkaç gün önce koronaya dair bir videomuz kaldırıldı. O videonun başında diyorduk ki rüzgarların ters estiği bir zamanda hakikati söylemek zordur ve bazen bedel ödemeye gerektirir diyorduk ve bir bedel ödedik. Fakat bu savunduğumuz şeylere, savunduğumuz bize göre gerçeklere bugün üst perdeden bir açıklama, bir işaret geldi diyelim sadece. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca bazı enfeksiyonların da korona olarak yazıldığını söyledi. Evet, yanlış duymadınız. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca bazı enfeksiyonların da korona olarak kayda geçirildiğini söyledi.
Düştüğünü görüyoruz. Tersine enfeksiyon olup Covid yazılanların olduğunu görüyoruz.
Ve böyle durumlar var. Yani Sağlık Bakanımız Allah razı olsun gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. Allah ondan ebeden razı olsun. Biz onun samimiyetini asla sorgulamıyoruz ama gelen rakamlarda problem olduğunu biz söylüyorduk sürekli. Paylaşımlarımızda da bunu söylüyorduk. Ve bu yavaş yavaş açıklanmaya başlandı diyelim. Bu konuyu bu kadarla kapatalım. Zira bazı gerçekleri konuşmak için yeterince özgür değiliz hala. Bir diğer konu, kıyamet yakın. Gerçekten kıyamet yakın. Zira kıyametin alametlerinden bir tanesi salgın hastalıkların, belaların ve ani ölümlerin çoğalmasıydı. Bugün bir büyüğümüz cuma namazı esnasında daha hutbe okunurken yere serildi ve sara nöbeti geçirmeye başladı. Bu şekilde hastalıklar var. Bakıyoruz bir başkasında kalple ilgili problemler var. Bir başkasında mideyle ilgili problemler var ama hemen herkeste problemler var, hastalıklar var. Zira salgın hastalık malum, ani ölümler malum. Keza benim amcam da kalp rahatsızlığından yolda giderken vefat etmişti. Bu tip olaylara çokça rastlarsınız, duyarsınız. Yani bu bir işaret tabii ki. Bize bildirilen, yani geçmişten daha Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kıyamet alameti olarak bize bildirilen bir hakikat. Burada ne ders almamız lazım? Öncelikle her ölüm, her kişinin kendi ölümü kendi kıyametidir. Ve daha sonra geri dönüş yok. Bunun hesabını, yaptığımız her şeyin hesabını vereceğiz. Ve büyük kıyamet olan dünyanın, evrenin kıyameti de, kıyametine dair de işaretler var. Bu salgın hastalıklar, bu doğa olayları ve ani ölümler. Biz Hem kendi kıyametimiz olan ölümümüz gelmeden önce belli şeylere dikkat etmeliyiz. İnsanca yaşamalıyız. Hatamız, kusurumuz, günahımız varsa tevbe etmeliyiz ve doğru yolda insanlara faydalı şekilde çalışmalıyız. Peki dünyanın kıyameti, evrenin kıyameti, bu da her an olabilecek bir şey. Buna da hazırlıklı olmamız lazım. Evet, bu güzel ortamda sizlerle bazı konularda sohbet etmek istedim. Bugünkü videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.